Evet arkadaşlar, bu Minecraft filmidir. Hulk ve Spider-Man şehirde kalan son insanlar. Evet arkadaşlar, bu bir Minecraft filmidir. Şehir kuruyoruz videosunda açacaktım, atmayacağım.
Ben Hulk'um.
O Spider-Man.
Evet, Spider-Man neredesin?
Minecraft filmi başlasın. Hulk ve Spider-Man şehirde kalan son
Ananın amındayım.
Ya.
insanlar. Ben Hulk'um.
Ben burada onları
O Spider-Man.
Çüküne girdim. Çüküne çüküne.
Spider-Man neredesin? Cadıları ya.
Ananın amındayım. Dıpı tıp tıpı tıp. Oha cadıların tiplere bak ya. Özür. Aha birbirlerine ikisi atıyorlar lan manyaklar.
Ben burada onları
Çüküne girdim. Çüküne çüküne. Bak ikisi atıyor.
zombi doğru, zombi doğru.
Cadıları
Dıpı tıp tıpı tıp. Oha cadıların tiplere bak ya.
Hadi lan gebert şunları Spider-Man. Ben ne kovalıyorum burada?
Özür. Aha birbirlerine ikisi atıyorlar lan manyaklar.
Kaç saattir Diamond'ın hepsini bir şeyler bir şeyler zombi doğru, zombi doğru.
Bak ikisi atıyor. Geliyorum lan yarak kafası.
Hadi lan gebert şunları Spider-Man.
Şehrin ama.
Ben ne kovalıyorum burada?
Şehrin ama.
Kaç saattir
şehir
Abi.
Diamond'ın hepsini bir şeyler bir şeyler yapıyorum.
Tek attım lan slime'a. Bir dakika kanka.
Şehri yalnız bir yerine koydular.
Geliyorum lan yarak kafası. Şehrin ama. Yavaşlık attı pezevenk.
Şehir.
Kaç.
Bende de var yavaşlık lan.
Tek attım lan slime'a. Kaç piç yavaş kaçtı.
Bir dakika kanka.
Karı kaldı ha öyle.
Şehri yalnız bir yerine koydular.
Nina. Senin karı var ya. Yavaşlık attı pezevenk. Her şeyi marketin
Her kaç.
Bende de var yavaşlık lan.
anasını amına koydu.
Benim karıya bakmaya gidiyorum ben.
Kaç piç yavaş kaçtı. Karı kaldı ha öyle.
Aşkım, bebeğim, güzelim.
Nina. Sus. Senin karı var ya. Kanka.
Seni niye böyle yaptılar?
Her şeyi marketin anasını amına koydu. Kanka.
Hı.
Ben sana diyorum tek çaremiz var.
Benim karıya bakmaya gidiyorum ben.
Hayır.
Aşkım, bebeğim, güzelim.
O ne falan diyorsun sen. O ne falan diyorsun işte. Ben de diyorum ki şehri yok edeceğiz falan diyorum, tamam mı?
Seni niye böyle yaptılar? Hı.
Ben sana diyorum tek çaremiz var.
Hayır, zombilerden olmaktan başka çare yok. Benim karı da burada.
O ne falan diyorsun sen. O ne falan diyorsun işte.
Onu izleyecekler, izleyecekler.
Ben de diyorum ki şehri yok edeceğiz falan diyorum, tamam mı?
Kaçıyorum bebeğim. Bay bay. Seni bir kere bil. Hayır, zombilerden olmaktan
Bir kere daha yapayım.
Bay bay.
başka çare yok. Benim karı da burada.
Kanka ben başlıyorum, tamam mı?
Onu izleyecekler, izleyecekler.
Başla başla hadi.
Şehri patlatmaya başlıyorum yani.
Kaçıyorum bebeğim. Bay bay.
Kanka.
Minecraft filmi. Seni bir başka çaresi kalmamıştır bu kahramanların.
Bir kere
Bir kere daha yapayım. Bay bay. Kanka ben başlıyorum, tamam mı?
Kahramanların başka çaresi kalmamıştır.
Başla başla hadi.
Şehri patlatmaya başlıyorum yani.
Şehri patlatmaktan başka.
Evet.
Minecraft filmi başka çaresi kalmamıştır bu kahramanların.
Ah lanet olsun. Ah!
Kahramanların
Kim acaba?
Evet.
başka çaresi kalmamıştır. Şehri patlatmaktan başka.
Nice.
Yürü git.
Ah lanet olsun.
Y, E, T, N, T.
Ah! Kim acaba?
Nice. Yürü git. Çakmak. Y, E,
Çakma alma gerek yok ben. Redstone bloğu aldım.
T, N, T. Vay, ben yakacağım her yeri. O ayrı bak.
Gibi.
Çakmak. Evet.
46. Çakma alma gerek yok ben. Redstone bloğu aldım.
Yakıyorum her yeri. Ben yakacağım her yeri.
Yakma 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 şimdi.
O ayrı bak.
46. 20. 44.
Evet.
40. Yapma ya.
Wow.
Döşe döşe daya döşe.
Yakıyorum her yere.
Yakma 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 şimdi.
Lan uçtum.
6. 3 4.
Her yere döşe.
Yapma yapma.
Her yere.
Ah.
Karı duruyor mu lan hala?
Döşe döşe daya döşe. Lan uçtum.
Aa duruyor. Gebermemiş.
Her yere döşe.
Kaç.
Her yere. Neden?
Ah.
Ama
Öleceğiz.
Karı duruyor mu lan hala? Ben ölmem. Ben game moddayım.
Aa duruyor.
Gebermemiş.
Ben ölümsüzüm.
Ben niye gelmedi geri? Kaç.
Umut'un eve gidiyor.
Neden?
Yazık çocuk o kadar şey
Ama
Öleceğiz.
yapmıştı. Ben ölmem. Ben game moddayım.
oo, burada benim şeylerim var. Ben buraya şeyler
Ben niye gelmedi geri?
Ölümsüzüm.
yapmıştım.
Umut'un eve gidiyor.
Oy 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 oy.
Yazık çocuk o kadar şey yapmıştı.
Döşe daya döşe. Oo, burada benim şeylerim var. Ben buraya şeyler yapmıştım.
Oo.
Lan hiç bok kalmadı. Oy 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 oy. Döşe daya döşe.
Yukarıdan bakınca adama benziyor lan.
Oo.
Ha.
Lan hiç bok kalmadı. Evet, bizim Bekçi Memati'yi de yakalım.
Yukarıdan bakınca adama benziyor lan.
Benim yaptığım adam Bekçi Memati.
Aynen.
O patla patla.
Evet.
Bizim Bekçi Memati'yi de yakalım.
Karını sıkıyorum. Son kez.
Benim yaptığım adam Bekçi Memati.
Hayır, yapamayacaksın. <laughs>
<laughs>
Buna izin veremem. <laughs> Onu
O patla patla.
Ama ne?
sadece.
Başka şansımız yok. Ona dayanmak var.
Karını sıkıyor.
Son kez.
Son eğlenceniz.
Hayır, yapamayacaksın. <laughs>
<laughs>
Buna izin veremem. <laughs> Onu
Ya.
Ama ne?
sadece polise yapacağım.
Başka şansımız yok. Ona dayanmak var.
Son eğlenceniz.
Her yer ya.
<laughs>
Ya.
Uy.
Polise yakacağım.
Ve daya döşe.
Her yer ya.
Belki de döşe.
Aa. Abo.
Hadi kaç. Kan Game Over 0'a geç kaç.
Uy.
He?
Özellikler var mı şu an sende? Özellikler.
Aynen.
Ve daya döşe.
Tamam hadi kaçacağız. Ender Pearl var mı?
Aa.
Ender Pearl aynen var.
Hadi kaç. Tamam kaçacağız.
Kan Game Hadi dostum öldürelim şunları ve kaçalım.
0'a geç kaç. Özellikler var mı şu an sende? Özellikler.
Aynen. Ben son kez.
Tamam hadi kaçacağız. Ender Pearl var mı?
Ender Pearl aynen var.
Tamam hadi kaçacağız. Hadi dostum öldürelim şunları ve kaçalım.
Kendilerini dövüyorlar lan.
Tamam diyeceğim ben.
Cadılar.
Dur ben son kez. Hayır. Dünyadan aşağı düşüyordum. Aha, az kalsın.
Vay vay vay. Vay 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 vay.
Evet geleceğim dur. Kendilerini dövüyorlar lan.
Hah geldim.
Neredesin?
Cadılar.
Hayır.
Evet.
Dünyadan aşağı düşüyordum.
Son bir kez dünyadan aşağı atıyorum karıyı.
Aha, az kalsın. Evet geleceğim dur.
Ve düş.
Bye bye.
Hah geldim. Gitti. Evet yanındayım.
Neredesin?
Gitti.
Kanka TP ol.
Evet.
Evet son bir kez dünyadan aşağı atıyorum karıyı.
Kadın gitti.
Hadi hadi TP ol.
Ve düş.
Bye bye.
TP. Gitti. Evet yanındayım. Gitti.
Kanka TP ol.
Evet. Kadın gitti.
Patlatayım mı?
Bekle. Hadi hadi TP ol.
Daha çok koyarken.
Dur. TP. Vay vay vay.
Biz niye böyle yarım saat uğraştık ki?
He?
Tıkıl bıkıl beh.
Patlatayım mı?
Bizim bu aklımıza niye gelmedi ki?
Ney?
Daha çok koyarken.
Çok aklımıza gelmesi lazımdı ama gelmedi.
Vay vay vay. Ney?
Biz niye böyle yarım saat uğraştık ki? Ne biliyor musun?
He? Ne?
Bizim bu aklımıza niye gelmedi ki?
Oyun kasabilir.
Ney?
Aa, has.
Büyük ihtimal. Çok aklımıza gelmesi lazımdı ama gelmedi.
Dur. Mal.
Ne?
Oğlum kaç tane koydun?
Ne biliyor musun? Oyun kasabilir. 40'a 40. Hani 40 40'a 40'a yuvarlak düşün.
Aa, has. Dur. Mal.
TP ol.
Oğlum kaç tane koydun?
Evet. Patlatayım mı?
Sakın. Server'ımı 40'a 40.
Çökertmek istiyorsun.
Hani 40 40'a 40'a yuvarlak
Evet diyeceksin şimdi.
<laughs>
düşün. Ama patlatma şimdi değil, tamam mı?
TP ol.
Şimdi değil. Server çökertmek istiyorsun.
Ne zaman?
Evet. Patlatayım mı?
Sakın. Ah dostum.
Server'ımı çökertmek istiyorsun.
Kanka kaçacağız tamam mı? Direkt kaçacağız.
Evet diyeceksin şimdi.
Ben bak kanka kaçacağız tamam mı?
<laughs>
Ama patlatma şimdi değil tamam mı?
Yanıma gel. Neredesin?
Şimdi değil. Kanka bir dakika.
Kanka bir dakika.
Hız vermemiz lazım kendimize. Ah dostum.
Hem de baya baya.
Kanka kaçacağız tamam mı?
Şu an arkasına dönüp bakacağız mı falan.
Direkt kaçacağız. Bak kanka kaçacağız tamam mı?
30.
30 speed 30.
Yanıma gel. Neredesin? Yo amına baya var.
Kanka bir dakika.
Bekle.
Hız vermemiz lazım kendimize.
Yok yavaş bize.
Bir dakika dur.
Hem de baya baya.
Bekle bekle. Bekle ben sana vereceğim.
Şu an arkasına dönüp bakacağız mı falan.
30.
50.
30 speed 30. 52.
Yo amına baya var.
Tamam mı?
Bekle.
Yok yavaş bir dakika dur.
Oha baya Aa dur bak beraber patlatıyoruz tamam.
Bekle bekle. Bekle ben sana vereceğim. Bekle bekle. Ben 3 dediğimde yakacağım tamam mı?
50.
Bak dur, neredesin?
52. Başlıyorum bak. TP ol.
Tamam
Oha baya var.
Başlayayım mı?
Başla.
Aa dur bak beraber patlatıyoruz tamam.
Başlıyorum.
Yaktım.
Bekle bekle. Kaç.
Allah!
Ben 3 dediğimde yakacağım tamam mı?
Kaç lan? Amına.
Bak dur, neredesin?
Başlıyorum bak. TP ol.
Oha oha oha.
Oyun çekecek.
Oyun çok
Başlayayım mı?
Başla.
<laughs> kaç FPS? 3 FPS videodayım
Başlıyorum.
Yaktım.
Allah.
Oh, kaç.
Allah. Lan kaç lan?
4.
Amına.
26 yapıyorsun. Yuh. Şu an oyun dondu bende.
Oha oha oha. Oyun çok <laughs> kaç FPS?
Ben de hala
3 FPS videodayım Allah.
40 FPS. Ne oluyor şu an?
6
Yakıyor mu bir
Lan
0 FPS 0 FPS
yer?
4
0 FPS alıyorum ve kaçıyorum yavaştan yavaştan.
26 yapıyorsun. Yuh.
Lan çok
Şu an oyun dondu bende.
Yavaştan.
ben de hala of o manzara.
40 FPS. <laughs> Çok yavaş. Ne oluyor şu an?
6
0
Yakıyor mu bir yer?
çok yavaş bilgisayar çöktü falan.
FPS 0 FPS 0 FPS alıyorum ve kaçıyorum yavaştan yavaştan.
Evet. İnternet Expansion Java
Çok çok
Oğlum.
IO IOX kurulan bir bağlantı ama ana
yavaştan. Of o manzara.
<laughs> Çok yavaş.
merkezindeki yazılım tarafından iptal edildi.
Çok yavaş.
Bilgisayar falan.
Yani oyun çöktü. <laughs>
Evet.
<laughs> Kısaca serverdan attı beni.
İnternet Expansion Java IO IOX kurulan bir bağlantı ama ana merkezindeki yazılım tarafından iptal edildi.
Beni de attı kanka. Server çöktü yani. Hadi bay bay. Ama şu an çok çok da değil. Hadi bay bay ben kapatıyorum. Yani oyun çöktü.
Gireceğim mi?
<laughs>
<laughs> Kısaca serverdan attı beni.
Sonra yarın. Beni de attı kanka.
Tamam.
Server çöktü yani.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Evet, silelim.
Ama şu an çok çok da değil. Hadi bay bay ben kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gireceğim mi? Oynayacağız mı?
Sonra yarın.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Evet, silelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.